11. sınıf arkadaşlar, herkese merhabalar. 11. sınıf temel dini bilgiler 1. dönem 2. yazılı sorularını çözmeye başlıyoruz. Birinci videoyla. Soru 1. Aşağıdakilerden hangisi Allah'ın insanlara verdiği üstün özelliklerden değildir? Akıllı olması, irade sahibi olması, yemek yemesi, inanması ve ibadet etmesi, konuşması ve düşünmesi. Evet arkadaşlar, Allah'ın insanlara verdiği üstün özellikler akıllı olması, irade sahibi olması, konuşması ve düşünebilmesi, inanması ve ibadet etmesi. Ama yemek yemesi verdiği üstün özelliklerden biri değildir. Onun için burada C şıkkını işaretliyoruz. İkinci soruyla devam ediyoruz. Her doğan çocuk fıtrat, yaratılış üzere doğar. Kullu veledin yuledu ala fıtratil İslam bu hadis-i şerif. Hadisinde anlatılmak istenen düşünce nedir? Her doğan çocuk Müslüman olarak dünyaya gelir. İnsanlar doğuştan irade sahibidir. Doğuştan konuşkandır. Doğuştan itibaren dini sorumluluklar başlar. Doğuştan sosyal bir varlıktır. Evet arkadaşlar. Burada hadis-i şerif kullu veledin yuledu ala fıtratil İslam. Her doğan çocuk Müslüman olarak dünyaya gelir. Hadis-i şerifin devamında annesi Hristiyansa Hristiyan, Yahudi ise Yahudi yapar diye devam ediyor hadis-i şerif. Onun için burada ne yapıyoruz? A şıkkını işaretliyoruz ikinci soru için. Üçüncü soru. Aşağıdaki ifadelerden hangisi tevhid inancını ifade eder? Allah'a inanmak ve ibadet etmekle beraber diğer varlıklara da tapınabilir, tapınılabilir. Allah'ın varlığı akılla bilinemez ancak derin sevgi ve sezgiyle hissedilir. Allah'ın varlığı veya yokluğu kesin olarak bilinemez. Allah birdir. Ondan başka ilah yoktur. Hz. Muhammed Allah'ın Resulüdür. Allah inancı olağanüstü varlıklara inanma ve bağlanma ihtiyacından kaynaklanır. Evet, tevhid neydi arkadaşlar? Kelime-i tevhid la ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Ona baktığımız zaman manası bunun hangisidir? D şıkkıdır. Allah birdir. Ondan başka ilah yoktur. Peygamber Efendimiz de Allah'ın Resulüdür, peygamberidir. Üçüncü soruyu da D şıkkı olarak işaretledik. Dördüncü soruya geldik. Dördüncü soruya başlamadan bir hatırlatmada bulunalım. Arkadaşlar oynatma listelerinde 11. sınıfa ait İmam Hatip okuyorsanız Arapça ders kitabının tercümesi var. Yine 11. sınıfa ait sınavlarda çıkmış soruların çözümü var. Din kültürü 1, 2 ve 3.
1. sınıf, 11. sınıf 1. dönem 2. yazılı sorularından 3 video var. O videoların bir tanesinde ödüllü soru var. Sorunun biri ödüllü. Bilginiz olsun. Onu bulursanız, denk gelirseniz yorumlar kısmına yazabilirsiniz. İlk 3 kişiye, önce yazan ve doğru yazan ilk 3 kişiye ödül vereceğiz. Orada da yine bir sıralama yapacağız. Birinciye şu kadar, ikinciye şu kadar, üçüncüye şu kadar diye bilginiz olsun. Video bittikten sonra kanalın tanıtımını yaparken de onu yine hatırlatacağım. Haberiniz olsun. Dördüncü soru. Kelime-i şehadetin doğru yazılışı aşağıdakilerden hangisidir? Evet arkadaşlar, burada tek tek okumuyoruz. Biz doğru yazılışı hangisi onu buluyoruz. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. B şıkkını işaretliyoruz arkadaşlar. Kelime-i şehadetin doğru yazılışı burasıdır. Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yok ve ben yine şehadet ederim ki Peygamber Efendimiz onun kulu ve Resulüdür. Evet, 5. soruya geldik. 11. sınıf temel dini bilgiler 1. dönem 2. yazılı sorularının 1. videosu ve 5. sorusu. Kur'an-ı Kerim'de Allah'a kulluk etsinler diye yaratıldığı bildirilen varlıklar kimlerdir? İnsanlar, hayvanlar, insanlar, cinler, cinler, melekler, cinler, hayvanlar, insanlar, melekler. Evet. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben insanlar ve cinnileri ancak bana yardım, kulluk etsinler diye yarattım buyuruyor Allahu Teala ayet-i kerimesinde. Onun için burada B şıkkını işaretliyoruz. 6. soru. Kur'an-ı Kerim'de belirtildiğine göre insanın yaratılış amacı nedir? Yemek, içmek ve uyumak, hiç ölmeyecekmiş gibi sadece dünya için çalışmak, yarın ölecekmiş gibi sadece ahiret için çalışmak, yaratanını tanıyıp inanmak ve ibadet etmek, dünya hayatının bir eğlence, oyun olarak görmek. Evet, burada arkadaşlar baktığımız zaman insanın yaratılış amacı olarak yaratanını tanıyıp inanmak ve ibadet etmek olarak işaretliyoruz. 6. soruyu D şıkkı. Evet. 7. soru, aşağıdakilerden hangisi İslam'ın şartlarından değildir? Ahiret gününe inanmak, kelime-i şehadet getirmek, namaz kılmak, oruç tutmak, hacca gitmek. İslam'ın şartlarından değildir. O zaman biz imanın şartlarını bulalım. O zaman soruyu ne yapmış oluruz arkadaşlar? Cevaplamış oluruz. Ya da şöyle yapalım hatırlamak için. Hacca gitmek İslam'ın şartlarından.
Oruç tutmak İslam'ın şartlarından. Namaz kılmak İslam'ın şartlarından. Kelime-i şehadet getirmek İslam'ın şartlarından. İslam'ın şartları kaçtı arkadaşlar? 5'ti. Kelime-i şehadet, namaz, oruç, hacca gitmek. Bir de buraya ne ekliyorduk? Zekat vermek. Onu da eklediğimiz zaman hepsini söylemiş oluyoruz. İşte burada ne var? Ahiret gününe inanmak var. Bu İslam'ın şartlarından biri değildir. 7. soruyu A şıkkı olarak işaretliyoruz. Peki ahiret gününe inanmak nedir? Amentü'yü okuduğumuz zaman hatırlıyoruz ki ahiret gününe inanmak imanın şartlarından biridir. Evet, 7. soru A şıkkı. Devam ediyoruz 8. soruyla arkadaşlar. Peygamber Efendimizin ifadesiyle en makbul ibadet hangisidir? Az da olsa devamlı yapılan ibadet, ara sıra yapılan ibadet, hiç ara vermeden ve çalışmadan sürekli yapılan ibadet, sadece dua ederek yapılan ibadet, çalışmak da ibadettir diyerek ibadeti terk etmek ve geçimini sağlamaya çalışmak. Evet, Peygamber Efendimizin ifadesiyle en makbul ibadet arkadaşlar, az da olsa devamlı yapılan ibadettir. 8. soruyu A şıkkı olarak işaretledik. 9. soru. Aşağıdaki davranışlardan hangisi salih amel değildir? Yoksullara yardım etmek, iyiliği tavsiye edip kötülüğe engel olmak, yetimin elinden tutup sevgi ve şefkat göstermek, ölçü ve tartıda hileden kaçınmak, iyilikleri başa kalkmak. Evet arkadaşlar, 9. soru hangisi salih amel değildir? Tabii ki iyilikleri başa kalkmak olacak. Onun için E şıkkını işaretliyoruz. 11. sınıf temel dini bilgiler 1. dönem 2. yazılı sorularını çözmeye devam ediyoruz. 1. video ve 10. soru. Aşağıdakilerden hangisi ibadetlerin bize kazandırdıklarından değildir? Zamanı doğru ve yerinde kullanma alışkanlığı kazandırır. Spor niyetiyle yaparak sağlığımızı korumuş oluruz. Evet, şurayı aşağı indirelim. Allah'ın rızasını, sevgisini ve hoşnutluğunu kazandırır. Ahlakımızı güzelleştirir, bizleri kötü alışkanlıklardan korur. Sosyal yardımlaşma, dayanışma ve paylaşma bilincini geliştirir. Spor niyetiyle yaparak sağlığımızı korumuş oluruz. Bu bize ibadetlerin kazandırdıklarından değildir arkadaşlar. Onun için B şıkkını işaretledik. 11. soru. Aşağıdakilerden hangisi abdest almadan yapılamaz? Dua etmek, Kur'an dinlemek, ezberden Kur'an okumak, Kabe'yi tavaf etmek, ezberden hadis-i şerif okumak. Evet, aşağıdakilerden hangisi arkadaşlar burada önemli? Abdest alınmadan yapılamaz. Abdestsiz yapılamaz. Kabe'yi tavaf etmek arkadaşlar. Bu ne yapılmaz? Abdestsiz yapılamaz. Ezberden hadis-i şerif okumak, ezberden Kur'an okumak, Kur'an dinlemek, dua etmek. Bunlar yapılabilir ama abdest olursa daha iyi olur. Mesela ezberden Kur'an okumak yapılabilir. Yani dinlenilebilir. Ama yüzüne elimize Kur'an-ı Kerim olduğu halde abdestsiz ne yapamayız? Yapamayız. Bunu da bilelim.
12. soru, abdestte sünnet, gusülde farz olan davranış, fiil hangisidir? Ağza ve buruna su vermek, temizlemek, niyet etmek, yüzü yıkamak, başımızı meshetmek, ayakları yıkamak. Arkadaşlar abdestte sünnet olacak, gusülde farz olacak. Abdestin farzlarında yok ama guslün farzlarında var. Abdestin sünnetlerinde var, guslün farzlarında da var. Böyle de anlayabiliriz. Bu nedir arkadaşlar? Ağza ve buruna su vermek, temizlemek. Abdestte sünnettir. Gusülde nedir? Farzdır. Zaten guslün farzı 3'tür. Ağza dolu dolu, buruna dolu dolu su vermek ve bütün bedeni kuru kalmayacak şekilde yıkamak diye evet biliyoruz. Abdestin, guslün farzları o şekildedir. 3 tanedir. İşte burada abdestte sünnet, gusülde farz olan davranış ağza ve buruna su vermektir. Dikkat ediyoruz. Abdestte sünnet, gusülde farz. 13. soru arkadaşlar. Ey iman edenler, namaza kalktığınız zaman yüzlerinizi dirseklerinize kadar ellerinizi yıkayın. Başınızı meshedin, topuklara kadar ayaklarınızı yıkayın mealindeki ayette hangi temizlikten bahsedilmektedir? Boy abdesti, teyemmüm, abdest, beden temizliği, çevre temizliği. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu İzâ kumtum ile's-salati fagsilu vucuhekum ve eydiyekum ilel merâfiqi vemsahu bi ru'usikum vemsahu bi vucuhikum vemsahu bi ru'usikum ve erculakum ilel ka'beyn ve erculakum ayaklarınızı ilel ka'beyn topuklara kadar. Ayet-i kerimede bu şekilde geçiyor. Peki burada ne bahsediyor arkadaşlar? Tabii ki abdest bahsediliyor. 13. soruyu C şıkkı olarak işaretliyoruz. 14. soru. Aşağıdakilerden hangisi abdesti bozmaz? Herhangi bir yerimizin kanaması, abdestin farzlarından birini terk etmek, bir şey yemek içmek, sarhoş olmak, ağız dolusu kusmak. Bir şey yemek içmek ne yapmaz arkadaşlar? Abdesti bozmaz. Evet. 14. soruda C. 15. soru. Gusletmesi gereken kişi aşağıdakilerden hangisini yapamaz? Cenaze ve cenaze namazı kılamaz. Kur'an'a el süremez. Kabe'yi tavaf edemez. Tilavet secdesi yapamaz. Hepsi. Evet, gusletmesi gereken kişi aşağıdakilerden hangisini yapamaz? Cenaze, namaz ve cenaze namazı kılamaz. Doğru. Kur'an'a el süremez. Doğru. Kabe'yi tavaf edemez. Doğru. Tilavet secdesi yapamaz. Doğru. Hepsi. Demek ki burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Hepsini işaretliyoruz. Yani bunların hiçbirini yapamıyor. 16. soru. Yeryüzünde Allah'a kulluk amacıyla yapılan ilk mabet hangisidir? Mescid-i Aksa, Kabe, Mescid-i Nebi, Mescid-i Kuba, Sultanahmet Camii. Evet arkadaşlar. Yeryüzünde Allah'a kulluk amacıyla yapılan ilk mabet Kabe-i Muazzamadır ve Mekke-i Mükerreme'dedir. 16. soruda B şıkkıydı. 17. soru. Aşağıdakilerden hangisi abdesti bozan her şey, pardon. Aşağıdan hangisi teyemmümü bozar? Abdesti bozan her şey teyemmümü de bozar. Abdest veya gusül için bu suyun bulunması, başka bir namaz vaktinin girmesi, teyemmüm farzından birini terk etmek. Şimdi teyemmüm bozanlar arkadaşlar, teyemmüm farzından birini terk etmek bozar. Başka bir namaz vakti girdiği zaman bozulmuş olur. Abdest veya gusül için suyun bulunması, yani su bulunduğu görüldüğü zaman o zaman yine bozulur. Abdesti bozan her şey teyemmümü de bozar. Bu da doğru. Mesela vücuttan kan çıkması gibi. O zaman bunu da hepsi olarak işaretliyoruz. Yani buradakilerin hepsi ne yapıyor? Teyemmümü bozuyor. Evet, 18. soru. Namazda secdedeyken ne okunur? Subhan Rabbiyel Azim, Allahu Ekber, Subhanallah, Subhan Rabbiyel Ala, Semiyallahu limen hamide. Evet, rükuda Subhan Rabbiyel Azim okunur. Secdede arkadaşlar Subhan Rabbiyel Ala okunur. Onun için burada D şıkkını işaretliyoruz. 19. soruya geldik. 19. soru. Kur'an'da müminler üzerine vakitleri belirli bir farz olarak emredilen ibadet hangisidir? Müminler üzerine, Kur'an-ı Kerim'de üzerimize vakitleri belirli bir farz olarak emredilen Bismillahirrahmanirrahim. Ve kânetis salatu alel müminine kitaben mevkuta. Namaz vakti belirlenmiş bir ibadettir. Kur'an-ı Kerim'de bu şekilde geçiyor. İstanbul'da bazı camilerde ve kânetis salatu alel müminine kitaben mevkuta diye girişlerinde kapıların üzerinde yazar arkadaşlar. Evet, 20. soru. Secde ayetlerini okuyan ve işlerin yapması vacip olan secdenin ismi nedir? Şükür secdesi, sehiv, yanılma secdesi, tilavet secdesi, namaz secdesi, kulluk secdesi. Evet arkadaşlar, bu sonuncu soru olduğu için biliyorsunuz sonuncu soruları veya herhangi bir soru da olabiliyor. Sonuncu olmasına gerek yok. Bazen önceki sorular da olabilir ama burada sonuncu soruyu size bırakıyoruz. Yorumlar kısmına A, B, C, D, E hangisi doğruysa bu videonun altına yazıyorsunuz. Şimdi İmam Hatip okuyanlar için çok önemli bir şey söyleyeceğiz. Arapça ders kitabının arkadaşlar tercümesi var. Video kanalın tanıtımını yapacağız. Onun için videodan ayrılmazsanız sizin için iyi olur. Diğer arkadaşlar çıkabilirler. Tekrar görüşmek üzere. Arkadaşlar kanalımızın ismi 11. sınıf arkadaşlar. Bilgi Akademi gördüğünüz gibi. Buradan videolar var. Şöyle yapalım. Videolar burada.
Yani burada dağınık bir şekilde 827. videonun şu an çekimini yapmaktayız. Mesela en son bunu dün yüklemişiz. Bunun dersle alakası yok. Bu farklı bir şey arkadaşlar. Onu da izlerseniz isterseniz temel dini bilgiler 10. 9. 8. görüyorsunuz. Ama burada bütün sınıflar var bu şekilde. Bunları toplu olarak nerede buluyoruz? Burada buluyoruz arkadaşlar. Oynatma listelerine girdiğimiz zaman 5. sınıftan başlıyor. 11. sınıf yazılı soruları. Buraya bir girmemiz lazım. Neden? Evet, videonun içerisinde arkadaşlar neden buraya bakmamız gerekiyor? Videonun içerisinde ders soruları çözerken 11. sınıf din kültürü ikinci yazılı görüyoruz. Burada birinci, ikinci ve üçüncü videolar burada arkadaşlar. Burada 1, 2, 3 yazmıyor ama şurada kapak fotoğrafında 1, 2, 3 onlar yazıyor. Bu soruların bir tanesinde, bu videoların bir tanesinde sorunun biri ödüllü sorudur. Onu o videonun altına yorum kısmına yazıyorsunuz. Şu anda bunlar gizli. Ben görebiliyorum ama kendi kanalımdan girdiğim için siz göremezsiniz arkadaşlar. Bugün tarih 01.12.2021. Yani bir ay sonra yazılar başlayacak. Yazılar tam başladığı zaman o zaman bunlar aktif hale, yani herkese görünür yapacağız. Oradan ödüllü soruyu bulup cevaplarsınız ve yorum kısmına yazarsanız ilk 3 kişiden birisi olursanız ve ilk sırada olursanız ödülü siz kazanacaksınız. Yani en çok olanını siz kazanacaksınız. Mesela 200 lira, 100 lira, 50 lira. Yani 100 lira, 70 lira, 50 lira gibi. Bilginiz olsun. Daha henüz belirlemedik ama onu yorum kısmına ne kadar olduğunu yazacağız. Evet. Yazılı sorular da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bakalım. 11. sınıf Arapça genellikle işte ne var? Din kültürü var. Temel dini bilgiler var. Yukarıdan arkadaşlar birinci dönem birinci yazılı. Birinci dönem birinci yazılı geçti. Şöyle aşağı indiğimiz zaman birinci dönem ikinci yazılı buradan başlıyor. Böyle devam ediyor. Buraya 3-4 video daha eklenecek. Şuradan aşağısı da arkadaşlar şu kapak fotoğrafı olmayanlar da ikinci dönem birinci yazılı, ikinci dönem ikinci yazılı diye gidiyor. Bilginiz olsun. Evet, şimdi bir de 11. sınıf Arapça ders kitabının tanıtımı yapalım. Muhtemelen buraya kadar gelmişseniz, videoyu izlediyseniz İmam Hatip okuyorsunuzdur. Bakalım. Birinci ünite birinci dersten başlıyor arkadaşlar. Toplamda 50 video var. Nereye kadar geliyor görüyoruz. 6. ünite 3. ders tamamını tercüme etmişiz. 6. üniteye kadar. Şu an arkadaşlar neredesinizdir? İkinci üniteyi muhtemelen işliyorsunuzdur ve ikinci yazılı sorulardan da buradan sorumlu olacaksınız. Şöyle bakalım.
Evet. El-ula el-hifzu fis-sudur gayben. Ezberlemekle korumak ve saniyetü ikincisi el-hifzu fis-sudur yazmakla korumak. Bunların aslında arkadaşlar şöyle aşağı inelim. Orada tam görünmüyor da evet şimdi oldu. Bunların toplu manası burada var. Yani size kolaylık olsun diye tercümelerini ne yaptık? Türkçelerini buraya ekledik. Evet, mesela bunu ne zaman yayınlamışız? Tarihi görünmüyor ama bunu çok olmadı. 2 ay falan oldu. 94 kişi görüntülemiş öyle diyelim. Evet, kısaca bu şekildeydi arkadaşlar. Tekrar ana sayfaya gelelim. Bir hatırlatmada bulunalım. Yine dersleriniz olmadığı vakit arkadaşlar burada izleyebileceğiniz oynatma listelerinde başka videolarda var. Ne mesela? Dini hikayeler var. Bir de şurada Ürdün izlenimleri var. Ürdün'de uzun süre kaldığım için oradaki Eshab-ı Kiramların kabirlerini ve bazı tarihi yerleri belgesel şeklinde hazırladım, yükledim. Ve yine burada dini hikayeler var arkadaşlar. Bunları izlersiniz vaktiniz olduğu zaman. Evet, kısaca bu şekildeydi arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalınız.